Evet, yine ben, yine ben, yine ben. C. Evet. Hepinize öncelikle merhabalar. Biliyor isiniz ki benim aklıma bir anda gelip video çekmeye başlıyorum. Yine o günlerden birindeyiz. Şimdi de ne yapıyordum? Aslında ödevimi yapıyordum. Ee, saatlerimiz dokuz kırk gibi falan. Ödev yapıyordum. Edebiyat. Aynı zamanda bu kız yarın nöbetçi okulda. Ee, cumartesi dışarıya çıkmayı planlıyorum. Pazar kitap fuarına gitmeyi planlıyorum. Normalde hafta sonu iki gün vlog olacaktı. Ama bir anda aklıma geldi ve şu anda çekesim geldi. Şu an direkt başlatasım geldi. O yüzden de başlattım. Bir şey düşünmeden yapmak olunca benim fonksiyonlar saçım. Şu an dediğim gibi ödev yapacağım. Ama telefonumda. <laughs> Hiç telefonun olmadığı bir zaman dilimi yok. Neyse tablete aktarayım, geliyorum. Kameram böyle değildi normal. Ay. Ay el. Elimi göstereceğim tam. Kameram normalde daha güzel çekiyordu ama şu an neden böyle çekiyor anlamadım. Şimdiye kadar ne yaptık? Edebiyat ödevimi yaptım. Çantamı ayarladım. Edebiyatta bir performans ödevimiz var. Onun sorularını hocaya göstereceğim. Hoca ona göre de puan verecek. O soruları ayarladım. Şimdi de matematiğe geçiyoruz. Böyle birkaç tane. Derste sekiz tane soru çözdük matematikten. Şuralar. Matematik çözeceğim. Ondan sonra bu hocanın sorduğu soruları ben de çözeceğim. Hadi iyi geceler, görüşürüz.
Hazırlandım. Anneciğim merak etme şimdi. Evet arkadaşlar, Sarp Doruk beni ziyarete geldi.
Ben ziyarete geldim. Ben geldim.
Çünkü ben N E N E
Ağzıma gir.
bir girl olduğum için kitap okuyorum. Konu farklı okulda halk oyunları olunca biz. Geldim. Şu an böyleyim. Bim'den tripod gelmiş Bim'e. E, tripod aldım bir tane de. Bir saniye. Olmayan anksiyetem tuttu. Şimdi tripod gelmiş şöyle bir tripod masaya sabitleniyormuş falan. Ee, onu aldım. Ablam görmüş. Hemen aldım. Bir tane kalmıştı zaten. Ne yaptık şimdi? Okuldan çıktım. Bugün nöbetçiydim. Son ders çok yorucu geçti. Ay can çekiştim bir saniye. Son ders çok yorucu geçti. Neyse yine hala kötü de yapacak bir şeyim yok. Ablamla birkaç gündür canımız makarna salatası çekiyordu. Şimdi de evet, onu yapıyoruz. Ama bir annemin ayakkabısı var, onu alacağım. Bir de Bim'den turşu alacağım. Böyle çıktım. Nasıl olmuş bacım? Bir yorumlarda yazın. Ay tadı matı çok güzel olmuş kız. Çok güzel olmuş. Abi çok güzel olmuş. Yüzüme vurursun da.
Kanka kafana dikkat et sen.
Evet. Nasıl olmuşum bacım? Bir yorumlarda yazın. Nasıl olmuşum bacım? Aa, şaka mı? Emine ile aynı giymiş. Şuna bakın. Meçleşmişiz resmen. Vallahi Bluetooth'landır hep de habersiz. <laughs> Ya engellemedin mi onu? Böyle olduk.
Engellemedin sen.
Bacımla bugün meçleştik. Kombinlerimiz bu şekilde. Emine beni influence etti. O yüzden de Büyük Millet Bahçesi'ne Kastamonu şeyine gidiyoruz. Neydi? Festival. Festivaline gidiyoruz. Emine Kastamonlu.
Biz Emine'yle geldik ama yukarıda kocaman bir şey kaydırak gördük. Ondan kayacağız.
Çocuklar beni de aranıza alabilir misiniz?
Ben de küçüğüm. Niye öyle dediniz ki? Aranızdaki en küçük benim. Biz çok beğendik. Hemen kayma dedim. Kudurma deyince de biz ama.
Şu abilere soralım mı?
Arkada paraşütçüler var. Konuşabilsem çok şey başaracağım.
Ay adamlar yerden yere düşüyorlar.
Onların uçmasını bekliyorum şu an. Arkaya dönüp dönüp bakıp uçtular mı uçmadılar mı onu test etmeye çalışıyor. Biraz önce de ya ben de çok izliyorum ya.
Niye doğdun Hilal?
Ya doğum günü kutluyorlar arkada şurada bir yerde. Ben de istiyorum. Dedim ki ben de kutlayayım mı?
Hilal ben şu karşıdaki andan yaşamak istiyorum.
Kanka o hayal. Sadece hayal. Bacım bize iyi de topluyor. Tipine bakar mısınız? İğde ağacının altındayız. Biri artık Emine'ye dur diyebilir mi? Her gördüğü şey yiyesi geliyor. Alıç diye söylediği... Ay boğazıma yapıştı. Alıç diye söylediği bir şey yedi. <laughs> Alıç mı belirsiz. İyi de bulduk. Onun tadı güzeldi.
Dalay Dalay mısın?
Ayran varmış. Evet. Ayran varmış ama ayran çekti şu an.
Niye bu kadar az reyonu var ya?
Bilmiyorum.
Ve çalgıcılarını da beğenmedim. Geçen
Geçen sene de mi vardı?
Evet.
Ne denir ona?
Gönlü olsun.
Ha, Emine'nin gönlü olsun diye geldik. Emine çok mutsuz ayrıldı. Hiç beğenmedik.
Hiç beğenmedim yani.
Kemençeci bile getirmemişler. Saz vardı.
Abi saz getirmek ne ya?
Kanka siz çalmayın. Ben size Bluetooth'tan açarım. Oradan da daha güzel şarkılar buluruz, emin olabilirsiniz. Neyse.
Kötüydü yani.
Böyleydi yani. Ama Emine çok mutsuz oldu şu an. <laughs> Ay Emine şuraya gir de içeyim.
Ve hiç güzel yani. Reyonlar falan da güzel değil. Geçen sene aşırı güzeldi.
Aynen öyle. Geçen yıl gelecektik o zaman. Güzel fotoğraflar çekildik. Şöyle bakın. Ankara ne kadar kalabalık. Bu da bacım. Kanka. Metroda, metro istasyonunda tulum çalıyorlar. Emine kıyafet deneyecek. Ben de başında bekliyorum. Emine'nin babasını aldık. Bunu aldık. Emine göster kolunu. Bunları da Emine'ye aldık. Reklam değildir.
Daha
Deneyecek şimdi bunları gidip.
reklam değildi.
Öyle ama.
Ay düşeceğim. Ay. Şuna bakın. Güzel, ben çok beğendim. Biz ne? Emine'yle Kürtçü dükkanımıza geldik. Ben dürüm kadınıyım. Sen seversin sevmezsin. Beni hiç ilgilendirmez. Hala. Gel mal gel. Pist. Gel gel. Şu mala hala benim üstümdekinden arıyoruz.
Yo, bulacağım ki.
Diyorum ki git benim aldığım yerden al. Yok. Burada bulacağım, burada bulacağım, burada bulacağım. Nasibi zorlama şekliniz. Emine gibi olsun. Burnu kanadı yine de baktı. Şimdi eve geldim. Yağmur atıştırıyor. Evet, üçüncü günden hepinize merhabalar. Hazırlandım bugün de. Şöyle birazcık aşağıya doğru eğildim. Böyle bir şort eteğimiz var. Ondan sonra bunu giydim üstüne de. Şunu, heh. Küpelerimi takacağız. Tekrar yukarıya alalım. Hı. Küpelerimi takacağım. Sonra makyaj yapacağız ve çıkacağız. Ben bugün hiç ne yaptığımızı anlatmamışım. Aşkım bugün imzaya gidiyoruz. Evet. İmzalarımız başladı. Ve benim de en sevdiğim şeylerden biri imzaya gitmek olduğu için. Ee, bir hafta falan oldu başlayalı ama ben şimdi yeni gideceğim. Şu ikisini alıyoruz. Kombin de bu şekilde oldu. Görüyorsunuz şu an zaten.
Şunu çok kötü. Bakayım. Yüzüm sormak gibi şey alacak karanlık.
Benim kameram mı kirli? Dur.
Geliyor.
Şu mu oluyor? Ne yapıyorsun mesela? Bence Aslı'nın imzası geçen yıla göre az. Ya da sadece bu kısımdan az olduğu gözüküyor. Buradan altta da birkaç var. Şuradan dönüyor biraz. Bu da burada oturuyor.
Bacım geldi. Rana'ya kim yaptıysa tiramisu yapmış. Çok güzel yapmış. Ellerine sağlık.
Alkış falan yapmayın.
Yalnız ablam kitapla kombin yapmış. Şuna bakın.
Aa, cidden kırmızıyla bayağı uymuşum. Herhalde.
Biz buralardayız.
Herkes video çekiyor.
Biz buralardayız.
Daha da kalkmayacağım buradan.
Siz görün. Siz görün. Kavga da eder, bekleriz burada. Ay çok güzel değil. Önemli işlerle uğraşacağız. Çünkü ödevim var. Onu soracağım Beyza ablaya.
Sen?
Tamam, ben de sizinle çıkıyorum. Evet. Ben alıntı da istiyorum.
Alıntı. bir, iki, üç.
Hiç fark etmez. Gönlünden ne kopuyor?
Düşünüyorum.
En sevdiğin alıntı mesela.
Bugün uyanıyorum.
Bundan çok var. Hmm, dedim ya. Ben bunu hatırlıyorum. Abla çözmüşsün sen bu işi. Herhalde. Ha, pardon. Unuttum. <laughs> Oturup ağlayacağım şimdi.
Ya şu yanıma
Kitabın yan kitabı çok güzel. Şuna bakın. Şunlarda da var. Ama bu daha güzel. Hepsi. Bugün ay
Şunudaki kitaplar iyiydi ama.
bizim her sene fuara gelişimiz şaka. Gel geç. İnatla geliyoruz.
Alış var, badem var.